Dört gün önce mi?
Evet. Vallahi salıydı herhalde dört gün önce.
Emin misin? Bu muydu yolunuzu kesen adam? Bak çok önemli.
Evet bu adamdı. Haberlerde kadının fotoğrafını görünce hatırladım ben de. Kesti önümü, aldı kadını arabadan bastı gitti. Ne yapıyor bu ya?
Çek sağa çek.
Ne yapıyorsun kardeşim?
Çek lan sağa.
Durma sakın. Devam et sen. Ya niye duruyorsun?
Birader ne yapıyorsun ya?
Ya sen bas gaza gidelim.
İn arabadan.
Ya, ya bırak, gelmiyorum.
Zorla indiririm o zaman.
Kimsin kardeşim sen?
Yürü.
Ya bıraksana kadını, kimsin sen?
Bırak beni.
Kardeşim.
Kocasıyım ben, kocası.
Yardım edin ne olur. <laughs> Bırak. Ne yapıyorsun sen ya?
O zaman niye haber vermedin polise?
Kocasıyım dedi, ne bileyim. Aile meselesidir dedim. Karışmak istemedim. İçime de bir kurt düşmedi değil ama. Haberlerde görünce dayanamadım, aradım sizi.
İyi yaptın da. İnşallah geç kalmamışızdır. Yazılı ifadeni alacak resmi ekipler. Teşhis için de arayacağız. Bir yerlere kaybolma, tamam mı?
Tamam buradayım.